Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. 133. Bölüm.
Tevfik cephe komutanını tanımıyor. Efendiler, tam bu günlerde düşmanın Bursa cephesi ilerisinde İznik yakınlarında bir faaliyeti hissedildi. Cephe komutanı bizzat oraya giderek yakından tedbirler almaya mecbur oldu. Onun için 28 Kasım 1920 tarihinde Kuvayi Seyyare Komutanı Tevfik Bey'e cevap verirken bugün Bilecik'e gidiyorum. Dönüşte sizinle nerede karşı karşıya oturup görüşmek mümkün olur sorusunu sormuştu. Cephe komutanına cevap verilmemişti. Cephe komutanı İznik durumuna karşı tedbir ve düzen almakla meşgul bulunduğu sırada Kuvayi Seyyare Komutanlığından savaş raporları gelmeye başlamış. Sebebi sorulmuş. Raporlar gerektiği zaman Ankara'da Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yazılmıştır. İmza Yüzbaşı Tahsin telgrafı alınmış. Efendiler, bir cephe komutanı için cephenin bir kısmında geçen olaylardan bilgi alamamak ne kadar güç bir durumdur. Böyle bir belirsizlik içinde kalmak bütün cephenin idaresini yanlış yola sürükleyebilir. Düzeltilmesi imkansız tehlikeli durumlara yol açabilir. Cephe Komutanı İsmet Paşa 29 Kasım 1920 tarihinde durumu Ankara'da bulunan Kuvayi Seyyare Komutanı Ethem Bey'e yazarak raporlar için vekilinin uyarılmasını bildiriyor. İsmet Paşa 29 Kasım 1920'de bize şu telgrafı gönderdi. Ankara'da Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na, Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'na. 1. Kuvayi Seyyare Komutanlığı 27.11.1920 akşamından beri cephe komutanlığına rapor vermemektedir. 2. Bugün Ethem Bey'den vekilini uyarmasını rica ettim. Düşmandan geri alınan yerlerin idaresi için Simav Bölgesi Komutanlığı dolayısıyla Tevfik Bey'in üzüntü duyduğunu bildiren Ethem Bey'den bugün bir telgraf almış ve cevap vermiştim. Durumda dikkati çekecek ölçüde bir olağanüstülük varsa da geniş bilgim yoktur. Oraca alınan bilgilerin gönderilmesini rica ederim. Efendiler, Batı Cephesi Komutanlığı'yla Kuvayi Seyyare Komutanlığı arasında geçen yazışmaları ve ortaya çıkan durumu nasıl öğrendiğimi izin verirseniz açıklayayım. Kuvayi Seyyare Komutanı Vekili Tevfik Bey tarafından İsmet Paşa'ya yazılan asker kaçaklarıyla casusların İstiklal Mahkemesi'ne karşı olduğunu ve Kuvayi Seyyare'nin sol kanadının 24 saate kadar 12. Kolorduca güvenlik altına alınmayacak olursa kuvvetini Efendi Köprüsü'ne çekeceğini bildiren telgrafları bana Ankara'da bulunan Ethem Bey verdi. Ben doğal olarak bu telgrafları anlamlı buldum. Kuvayi Seyyare'nin durumunda tedbir alınmasını gerektiren dikkate değer bir durum gördüm. Onun için İsmet Paşa'ya çektiğim ve bu telgrafları Ethem Bey aracılığıyla öğrendiğimi bildirdiğim 25 Kasım 1920 tarihli telgrafta Tevfik Bey'in önem verdiğim bu başvurusuna karşı ne şekilde cevap verildiğinin ve ne gibi tedbirler alınmış olduğunun bu gece bildirilmesini rica ederim demişti. İsmet Paşa arada geçen yazışmayı olduğu gibi bildirdi. Efendiler, bir taraftan da 28 Kasım 1920 tarihinden başlayarak Kuvayi Seyyare'nin sabah ve akşam raporları Genel Kuvayi Seyyare Komutan Vekili Mehmet Tevfik imzasıyla doğrudan doğruya bana bildirilmeye başladı. Tevfik Bey'e şu şifreli telgrafı yazdım. Ankara 29.30.11.1920. 1. Kuvayi Seyyare Komutan Vekili Tevfik Beyefendi'ye. 2-3 günden beri doğrudan doğruya bana göndermekte olduğunuz raporların son maddesinde Batı Cephesi Ordu Komutanlığı'na verilmiş olduğu kaydının bulunmadığı dikkatimi çekti. Bir yanlışlık mıdır yoksa bir sebebe mi dayanmaktadır? Bu konuda bilgi verilmesini rica ederim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal. Bu telgrafıma Tevfik Bey'den cevap almadım. Fakat Ankara'da bulunan Ethem Bey'den rahmetli Hayati Bey'e şöyle bir yazı gönderildi. 30.11.1920 Hayati Bey kardeşime. Tevfik Bey ile İsmet Beyefendi arasındaki anlaşmazlığın sebepleriyle bu konuda her ikisiyle yaptığımız yazışmaları olduğu gibi takdim ediyorum. Lütfen Paşa Hazretlerine gösterilip okunarak yanlış bir anlayışa meydan verilmemesini rica ederim efendim. Kuvayi Seyyare ve Kütahya Bölgesi Komutanı Ethem. Efendiler, bu yazıya ilişik olan telgraflarda dikkat çeken noktalar şunlardı. Tevfik Bey kardeşine diyor ki, Simav Bölgesi Komutanlığı'na kesinlikle ihtiyaç yoktur. Bu bölge komutanının Eskişehir'e dönmesi için şimdi emir verdim. Tevfik Bey, İsmet Paşa'nın halka yönelik yayınladığı bildirisinde şöyle yorumluyordu. Bu bildiri bulunduğumuz yerlerde bizim adaletsiz, emniyetsiz ve namussuzca hareket ettiğimizi ilan ediyor. Kuvayi Seyyare bunu kesinlikle kabul etmez. Bu konular aydınlanıncaya kadar Kuvayi Seyyare Batı Cephesi Komutanlığı'nı tanımayacaktır. Bunun üzerine Ethem Bey, İsmet Paşa'ya yazdığı telgrafta kardeşinin üzüntüsünden söz ettikten sonra bu işlerin kendisinin dönüşünden sonraya bırakılmasını rica ediyor. Kardeşine de durumu Batı Cephesi Komutanlığı'na yazdığını ancak kendisinin de ölçülü ve nezaketli davranması ve karşılık vermesi gerektiğini bildiriyor. Tevfik Bey 28 Kasım 1920'de Ethem Bey'e yazdığı karşılık telgrafında namusumuzla oynayan Batı Cephesi Komutanını bundan böyle amir olarak tanımayacağımı ve Simav'a gönderdiği komutanına bugün yanındakilerle birlikte Eskişehir'e dönmesi için emir verdiğimi yazmıştım dedikten sonra bu hususta başka bir şey düşünemem ve düşünebilmek imkanı da yoktur efendim diyordu. Tevfik Bey'in kardeşine çektiği ve yine aynı tarihli bir telgrafında da En ufak bir şey hissedersem bu yeni kurulan komutanlığın bütün mensuplarını gözaltında Batı ordusuna geri vereceğim. Batı Ordusu Komutanı İsmet Bey'in bu cephe komutanlığını idare edemeyeceğini anlıyorum denilmekteydi. Efendiler, bundan sonra Kuvayi Seyyare'nin savaş raporları Ankara'da Ethem Bey'e geliyor ve Ethem Bey tarafından Batı cephesine gönderiliyormuş. Bundan başka Kuvayi Seyyare Komutanlığı Batı cephesi haberleşmelerine sansür koymuş. Telgraf ve telefon hatlarının Kuvayi Seyyare Komutanlığı'nın haberleşmeleriyle meşgul olduğundan söz edilerek cephe ile haberleşmeler açık ve resmi şekilde yasaklanmış. Aynı zamanda Kuvayi Seyyare'nin Eskişehir dolaylarına saldıracağı söylentisi yayılmıştır.